Ee, Türk basını zor dönemlerden geçiyor. Hepimiz birlikte çok zor şartlardan geçiyoruz. Dün de böyleydi, bugün de böyle. Cengiz'le uzun yıllar biz beraber gazetecilik yaptık. Bugün o milletvekili, ben kırk üç yıllık gazeteci. Yaşadık bunları. Beraber yaşaya yaşaya geldik. Yani aynı yolda yürüdük, yağmur altında falan demiyorum ama romantik de değildi bu dönem ama bugünkü kadar da hiç kötü değildi diye söylüyorum. Bugün arkada biraz önce arkadaşlarımın söylediği gibi arkadaki binada çok değerli arkadaşlarımız not defteri bulundurduğu, kamerası olduğu, bilgisayarı olduğu, e, haber yazdığı için on üç aydır hürriyetlerinden mahrum. Gazetecilik suç değildir arkadaşlar. Gazeteciliğin suç olduğunu hiçbir şekilde bize kabul ettiremezler. Kısaca vurgulamak istediğim odur. Bu arkadaşlarımızın bugün inşallah e, salı verilmelerini, beraat etmelerini bekliyoruz. Ve inşallah e, bu gibi ağır bedellerin ödenmesi bu ülkede artık son bulur. Teşekkür ederim.
M D S A eş direktörü Veysel.
Ee, öncelikle herkese bu dayanışma için teşekkür ediyorum. Birçok kurum bu davayı takip etti. Gazeteci arkadaşlarımız özellikle Kürt meselesinde devletin son dönemdeki şiddet politikasını teşhir ettikleri için şu an tutuklu. Hak ihlallerini haber yaptıkları için şu an tutuklu. E, kamu görevlilerinin suçlarını ifşa ettikleri için şu an tutuklu. E, biz onların tahliyesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız ve bu dayanışmanın devam etmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Ee, son olarak e, çok sıcak, çok bekletmek istemiyoruz. Ee, Yeşil Sol Parti Diyarbakır Milletvekili Sayın Cengiz Çandar da konuşmayı takip ediyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü duruşma Türkiye'nin hukuk tarihinin utanç verici olaylarından birisi. Yalnız bu değil, e, Türkiye'de basın özgürlüğü mücadelesi için bir kilometre taşı niteliğinde. Daha da öteye Türkiye'nin demokrasi mücadelesinde de üstünde durulması gereken, tarihe geçecek nitelikte bir e, olay. Hepiniz biliyorsunuz bugün Litvanya'nın Vilnius şehrinde NATO zirvesi toplanıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan İsveç'in NATO üyeliği için Türkiye'ye A B kapılarının açılması şartını öne sürmüştü. Dün gece itibariyle bundan vazgeçtiğini görüyoruz ama Türkiye'ye Avrupa Birliği kapılarına, kapıları eski başbakanlardan birinin deyimiyle Diyarbakır'dan geçen bir yol. Türkiye'nin Avrupa Birliği yolu Diyarbakır'dan geçer. Diyarbakır'dan Avrupa Birliği'ne gidecek olan yol ise Kürtlerin hakkının, hukukunun tanınmasından geçer, basın özgürlüğünden geçer, Kürt medyasının özgürce çalışmasından geçer. Bunlar olmadan Türkiye'ye bütün demokrasi yolları ve Avrupa yolları, bütün yollar tıkalıdır. Bugün burada görülmekte olan dava her bakımdan çok önem taşıyor. Tam on üç aydır hakim önüne çıkarılamamış on beş tutuklu gazeteci. Ve bu gazeteciler besbelli ki seçim döneminde halkın haber alma özgürlüğü engellensin diye içeri kondular. Ve bugün Serdar Altan'ın savunmasından da dinledik. İçeri konulduktan tam altı ay sonra gizli tanık ifadeleriyle oluşturulan derme çatma iddianamelerle, hukukla, hakla hiçbir ilişkisi olmayan iddianamelerle içeri tutulmaya devam ettiler. Yüzlerce sayfalık savcı iddianamesi Nisan'da hazırlandı ve şu Temmuz sıcağına kadar arkadaşlarımız, meslektaşlarımız hapiste tutulmaya devam etti. Bu dava yalnız çok önemli başka bir gelişmeye de işaret ediyor. Artık Kürt medyasının yalnız olmadığını gösteriyor. Bugüne kadar çok yalnız bırakılmış, Türkiye'nin batısında adeta görmezden gelinmiş olan e, Kürt medyası bütün Türkiye'nin her yerinden gelen, az önce e, Ankara'dan, İstanbul'dan gelen meslek kuruluşları temsilcileri de burada konuştular. Artık e, Kürt medyası yalnız değil ve aynı zamanda biz e, Diyarbakır'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki temsilcileri olarak burada kimin kılına dokunulursa onu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıyacağız. Başta da Kürt halkının üzerindeki baskıları dağıtmak için Kürt medyasının özgürlüğüne, hakkına, hukukuna sahip çıkacağız. O yüzden burada bulunuyoruz ve tekrar ediyorum, bu bir kilometre taşı zaten bu dava. Arkadaşlarımızın tahliyesiyle de hem Türkiye'nin demokratikleşme yolunda hem halkın ve en başta da Kürt halkının haber alma özgürlüğü yolunda ve en önemlisi de on üç yıldır haksız, hukuksuz bir şekilde e, zindanlarda tutulan arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın özgürlüğe kavuşması yönünde unutulmayacak bir gün ve duruşma günüdür.
E, bildiğiniz gibi bugün e, tarihi bir davayla e, davadayız, tarihi bir duruşmadayız. E, on beşi tutuklu on sekiz Kürt e, gazeteci bugün yargılanıyor. E, on üç ayın ardından hazırlanan iddianameden sonra e, bugün ilk duruşmada e, hakim karşısındalar, savunma yapıyorlar. E, dedikleri gibi gazeteciliği savunuyorlar ve dediğimiz gibi gazetecilik yargılanıyor. E, ilk oturumunu e, bitirdik duruşmanın. E, bu sırada bir e, açıklama yapmak istedik. E, hem duruşmaya ilişkin hem e, genel davanın seyrine hem gazeteciliğin durumuna ilişkin e, bir e, açıklama yapmak istedik. E, birçok e, duruşmayı takip eden e, hem siyasetçi hem e, hukuk dünyasından hem basın meslek örgütlerinden çok sayıda isim var. E, kendileri de birazdan görüşlerini dile getirecekler. E, Hüseyin Alpoğlu hocamız e, bir e, açıklama yapsın biraz, e, onunla başlayalım, daha sonra devam edelim.
Değerli dostlar, öncelikle hoş geldiniz. Biz tam otuz dört yıldır burada gazete çıkarıyoruz. Sonra ajanslar kurduk. Sonra televizyonlar kurduk. otuz dört yıldır sadece haber peşindeyiz. Ama nedense yaptığımız haberler bu devleti, kurulan hükümetleri, ard arda gelen diğer hükümetleri hep rahatsız ediyor ve bizim haberciliğimizi önlemek için her türlü önlem alıyor. Nitekim burada maalesef pek çok arkadaşımızı, sadece gazetecilik yapan arkadaşımızı kaybettik, öldürdüler. Bazı arkadaşlarımız şimdi olduğu gibi cezaevlerine atıldılar. Bazı arkadaşlarımız sürgüne gitmek zorunda kaldılar. Ama biz devam ediyoruz. Gazetelerimizi kapattılar, devam ettik.
Arkadaşım telefonu
Gazetelerimizi bombaladılar, biz devam ettik. Şimdi de devam ediyoruz. Son dönemde bize yönelik baskılar arttı. Bence sebebi şu, gerçekten de hem iktidar için hem muhalefet için bir dönüm noktası olarak görülen son seçimlerde bizi sahada istemediler ve tekrar tekrar operasyonlarla arkadaşlarımız içeri alındı, iddianameler yazıldı ama genelde de ilk duruşmada serbest bırakmak zorunda kalıyorlar. Ankara büromuzda gözaltına alınan, tutuklanan arkadaşlarımız biliyorsunuz seçimden sonraki ilk duruşmada bırakıldılar. Bugün de burada arkadaşlarımızın bırakılmasını bekliyoruz. Onlar böyle baskılarını istedikleri kadar devam ettirsinler. Biz burada gazeteciliğe devam edeceğiz. Devam ediyoruz, devam edeceğiz.
on üç aydır e, bu hakim karşısına çıkmış olsalardı çoktan serbest bırakılacak olan arkadaşlar aylarca iddianameyi beklediler.
E, ve arkasından duruşma gününün on üç ay sonra verilmesiyle birlikte on üç ay sonra hakim karşısına çıktılar. Son zamanlarca, zamanlarda sıkça karşımıza çıkan peşinen ceza verme gazetecilerde çok iyi işliyor. Bütün gazetecilerde benzer bir yöntemi e, uyguluyorlar. Gazeteciler gözaltına alınıyor ama ortada bir suç yok. Gözaltına alındıktan sonra suç unsurları oluşturulmaya çalışılıyor. Ee, uzun bir süre cezaevinde tutulduktan sonra ilk duruşmada da serbest bırakılıyorlar. Bugün burada da on beş meslektaşımız serbest kalacak. Ee, ama on üç ay özgürlüklerinden, ailelerinden, işlerinden mahrum bırakılmış olacaklar. Elbette bu hukuk sistemi adil bir şekilde çalışsaydı e,
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın.